Nereye gidiyoruz?
Şimdi bir ayakkabı çantacıya bakalım. Kararımızı verelim. Sonra bütçeme göre elbiseyi de alacağım.
Zaman azalırken Aleyna yeni bir kombin denemiş bile.
Geldim.
Nasıl oldu elbisen?
Ben bu elbiseyi çok sevdim. Çok sevdim. Sadece e, iç gösterdiği için içine siyah bir şey giymek zorunda kaldım. Tabii ki böyle kombinlemeyeceğim. Kombinlesem herhalde yanımda aynayla gezerim.
Bu elbiseyi alıyor musun yani?
Ben bunu bir şekilde alacağım. Çünkü çok beğendim. Eminim ki buradaki ablamız bana yardımcı olacaktır.
Başka bir kombinin var mı peki?
Var. Deneyeceğim.
Sen yeni bir kombin denerken biz de Zeynep'in elbisesini inceleyelim.
Nasıl olmuş dış ses?
Çok hoş görünüyorsun Zeynep. Bu güzel elbisenin fiyatı ne kadarmış peki?
Bunun fiyatını öğrenebilir miyim? iki bin iki yüz T L. Pazarlık payımız var mı? Ne kadar var? Çok, yüzde on mu? Yok canım. Beğenirsem güzel bir pazarlık ederiz herhalde.
Yarışmacılarımız ilk gün heyecanıyla sürenin nasıl geçtiğinin farkında bile değil. Tina, hala oyalanıyor musun sen? Aleyna da yeni bir kombinle karşılıyor bizi.
Hello.
Bu elbisenin fiyatını öğrenebilir misin?
Bunun fiyatını öğrenebilir miyim?
O da iki bin beş yüz.
Dış ses. Biz buradan alışveriş yapabilir miyiz sence?
Senin pazarlık yeteneğine kalmış bir durum bence.
Bence yapabilir.
Karar verdiysen seni kasada bekliyoruz Aleyna.
Karar verdim. Elbisemi alıyorum, çıkıyorum. Sürpriz bekleyin. Bizim normalde fiyatı üç bin beş yüz T L dış ses. Bakalım ben bu elbiseyi alabilecek miyim?
üç bin, hadi bir de program indirimi yaptık. iki bin beş yüz.
Olmaz, bizim bütçemiz bin T L. bin T L. Ben ayakkabı alacağım, çanta alacağım, takı alacağım. Elbise alacağım ekstra içine. Bana ne olursunuz biraz daha indirim yapar mısınız? Lütfen, lütfen, lütfen.
Belki biraz daha, bir tık daha. bin T L deriz.
bin T L buraya verirsem nasıl çıkayım podyuma? Yalın ayak çıkmak zorunda kalırım.
Tamam, beş yüz lira diyelim.
Dış ses gördün mü?
Bravo, sağlam pazarlıkçı çıktın.
Bugünü tarihe yazın.
Ödeme yapmayacak mısın?
Ay unuttum dış ses. Hemen ödememi yapıyorum.
İyi günlerde kullanın.
Teşekkür ederim. İyi günler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kombinine karar veren Özge de soluğu kasada alıyor.
Evet, e, sekiz yüzü veriyorum şimdi.
Kalan paranla kombinini tamamlayabilecek misin?
Neyse, onlar da pazarlık yapacağım, buna inanıyorum. Şöyle vereyim size.
Kalan süreni de hesaba katmayı unutmayalım tabii.
İyi günler.
Bu arada Nihan da yeni bir kombin deniyor.
Tetem tetem. Kırmızı çok yakışmıyor mu bana? Kafa sallama.
Buna jüri karar verebilir.
Ama insan bir der evet çok güzel oldu der yani bir şey söyler, bir fikrini söyler yani azıcık da ya.
O kombin denedin ki kafam karıştı doğrusu.
Ya üç tane kombin denedim. Vallahi hangisini e, seçeceğim bilmiyorum. Çünkü ikisi, üçünün arasında karar vermek çok zor. Artık konuşmakta bile zorlanıyorum.
Süren azalıyor ama karar versen iyi olur.
Tamam, o zaman ben bunu çıkartayım. O arada da düşüneyim.
Sen düşünürken biz de seni kasada bekliyor olacağız.
Tekrardan merhabalar. Ee, şirinlik yapıyorum ya, bana indirim yapman lazım. Hem de elbisenin fiyatı çok fazla olduğu için baya baya bir indirim yapman lazım. Ben onu alıp çıkmam lazım. Ne olur hadi bana yardımcı ol. İçinden gelen e, rakamı söyle, azıcık daha yardım et bana.
O zaman şöyle yapalım. Size hiçbir şey kazanmayalım.
Hı.
Sizi buradan mutlu gönderelim.
Hı. Evet.
Ee, belki ileride daimi müşterimiz olursunuz.
<laughs> dört yüz. Ay.
altı yüz en son.
Ay çok teşekkür ediyorum. Vallahi bitti param. Son paramı da sen veriyorum zaten. üç yüz, beş yüz, altı yüz. Çok teşekkür ediyorum bir tanem. Çok sağ ol.
Sonunda istediğin kombini aldın Nihan. Şimdi ne yapıyoruz?
Evet, ayakkabı bakmaya gideceğim. Zaten çok az e, kısıtlı vaktim var ama kafamda bir şey olduğu için kesinlikle beni e, düşürmeyecek bu. Problem yok. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Görüşürüz.
Kızlarımız bir bir kombinlerine karar verirken bakalım Banu ne durumda?
Merhaba, nasıl olmuşum dış ses? Söyle.
Bu renk seni daha çok açmış Banu.
Evet, ten rengime bu tonlar daha çok yakışıyor siyahtan ziyade ve yaşıma da daha uygun. Siyah giyinince böyle kendimi daha büyük hissediyorum. O bana taşlı giyiyor diyen abla gibi hissediyorum.
İsimlerini hatırlamıyor musun yani?
Ay unutmuşum, aklımdan çıkmış. Demek ki o kadar ciddiye bile almadım. Ona benzer bir şey mezuniyetimde giymiştim. Aynı ona benziyor. Çok cici olmuştum.
Sen ne zaman mezun oldun Banu?
Liseden mezun oldum dış ses.
Sen üzerini değiştir, biz seni kasada bekliyoruz.
Elbisemizin fiyatı iki bin beş yüz T L ama bir yanlışlık olmuş. Bunun etiketinden yüzde kırk düşüyoruz elbisenin.
Süper.
Sizin için de ekstra bir indirim daha yapıyorum. dokuz yüze kadar elbiseyi indiriyorum.
Ama dokuz yüz olmaz. Çünkü benim bin lira bütçem var ve ben bu elbiseyi aldıktan sonra ayakkabı alacağım, takı alacağım, çanta alacağım.
Zamanın yeter mi bilemiyorum.
Sizi ilk gününüze özel kırmayacağım. Elbiseyi yedi yüz T L'ye yapıyorum. İnşallah birinci olursunuz.
İnşallah, çok teşekkür ederim.
Bol şanslar.
Görüşmek üzere.
Şimdi kahve içmeye gidiyor muyuz Banu?
Hayır dış ses, daha ayakkabı alacağız. Ondan sonra kahve. Koş dış ses.
Mi iki dakika?
Hemen iki dakika.
Abi neredesin? Abi hadi be. Abi.
Evet. Evet.
üç yüz.
Evet.
Evet mi?
Evet.
Evet çak abi. Teşekkür ederim. Kaptım yine indirimi.
Bu arada Özge de ayırdığı ayakkabı ve çanta için geri dönüyor.
Senden bedavadan biraz pahalıya almaya geldim.
Tabii tabii sıkıntı yok. Bütçe ne kaldı?
iki yüz kaldı ama aksesuarım yok.
yüz elli lira ver, benim hediyem olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sarılmak istiyorum.
Bizden giyinenler genelde şampiyonluğa kadar gidiyor ona göre. Çok memnun oldum.
Kolay gelsin. Ben de çok memnun oldum.
Kendine çok iyi bak.
Hoşça kalın.
Başarılar diliyorum.
Çok sağ olun.
Banu sen kombinine karar vermiş miydin?
Evet, şimdi takı bakmaya geldik. Ee, elbiseme uygun takı bakacağız.
Ayakkabı alamadın ama daha.
Ee, bir planım var, o yüzden dış ses.
Karar verdiysen kas.